Bir kere de ben süreyim mi?
Çay ver çay.
Yusuf, duramazsın bilirim. Kafan dışarıda. Ama bilirsin, acele giden acele gider.
Keşke öyle olsaydı.
Mahkemeye bekleyecek sabrın da mı yok?
İşime karışmasaydın serbestim.
Deli olma, hayatını ben kurtardım. Ben aldım onların arasından seni.
Akıllı köprüyü arayıncaya dek deli suyu geçermiş.
Yusuf, oğlum. Yaptığın cahillik. Kurtulacağım diye koştuğun kapı avluya açılıyor. Çıksaydın kafanı sıkarlardı iki tane.
Umurumdaydı sanki. Sıksalardı keşke. Hiç olmazsa burada çürümezdik.
Yusuf, akıllı ol oğlum. Hapisteysen ayaklarını yere basmalı. Böyle hiçbir yere varamazsın. Belki de serbest kalacaksın. Nereden biliyorsun? Belki de bırakacaklar seni.
Bırakmazlar beni. Mümkün değil. Suçu üstüme attılar. Tezgah kurdular. Delil ayarladılar. Feriştah gelse kurtaramaz beni. Kimse kurtaramaz.